Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda yükselişte olan genç oyuncu Talya Çelebi kimdir sorusunun yanıtı. altı Temmuz iki bininci yıl tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Talya Çelebi anne tarafından Mersinli, baba tarafından Sinopludur. Ancak kendisi bir İstanbul insanı olarak tanınmaktadır. Ortaokuldan itibaren sanata ilgi duyan ve lisede müzik eğitimi almak için sınava giren Talya Çelebi babasının yönlendirmesiyle tiyatroya yönlendi. Lise yıllarında ilk oyunculuk deneyimleri tanıtan Talya Çelebi bu yıllarda kendisine Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin konservatuarında okumayı hedef olarak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.